Bugün sizlerle paraşüt yapıyoruz. Ben zaten yaptım.
Arkadaşlar benim için bayağı bir zor.
Evet, abim zaten ellerini yapıştırıyordu.
Evet, gittim ellerimi yıkadım, daha önce oldu.
Çok güzel.
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın.
Bu arada.
Hadi bakalım büyük paraşüt yapın böyle. Kocaman.
Ben daha yapmıyorum.
Açabilecek miyim ben? Kardeşim bu konuda benden daha iyi.
Evet. Ama abim daha çok çok iyiydi ama şimdi artık ben iyiyim galiba.
Ben bozdum.
Unutmuş.
Evet, ben yapamıyorum ya, çok az.
Ben gidecek.
Bakın paraşüt dediğimiz bakın budur. Gördünüz mü? Dünyanın en büyük paraşütünü görüyorsunuz şu an karşınızda.
Ben de yapamıyorum.
Pat pat sesler çıkıyor. Bence çok eğlenceli. Şimdi tamam. Asıl paraşütümüze geçelim.
Şey yapayım mı? Ayakta paraşüt yapacağım.
Yap.
Sen de yap.
Ben yapamam.
Dindi. Dindi. <laughs> Çok komik.
Kardeşim orada öyle konuşuyor çok. Hafife alın.
Komik şeyleri severim ben. Abim de sever.
Hoppa. Şimdi ben bunu asla ayağa kalkıp yapamam.
Ben yaparım ama.
Hadi bakalım kim yapacak? Haydi bakalım. Olmadı.